Şu an çok mutluyum çünkü sonunda o kadar uğraştığımız Roblox açmaya çok az kaldı. Bugün size muhteşem haberlerim var ve bu haberleri daha önce başka hiçbir yerde görmenize eminim. Son dakika tüm haberleri topladım arkadaşlar ve Roblox hakkında bu videoyu izledikten sonra tüm bilgilere sahip olacaksınız. Ayrıca video içinde sizlere bunun şerefine bir kişiye beş yüz Robux veriyorum. Bunun için videodaki gizli şifreyi bulmalısınız. Fakat öncesinde sizler de ucuza oyun eşyaları almak isterseniz arkadaşlar kesinlikle bu siteye bakabilirsiniz. Hangi oyun oynuyorsanız oynayın, bu siteden ucuza oyun eşyaları alabiliyorsunuz. Sponsorluklar için teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle hepinize bu haberi zaten gördüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü her yerde bu var şu anda. Roblox Türkiye'de şirketini kurdu ve biliyorsunuz aslında bu bayağıdır konuşulan bir şeydi. Ben de zamanında bunun hakkında videolar yapmıştım arkadaşlar ve bugün de bunun doğru olduğunu, yani benim aslında uydurma bir haber vermediğimi görüyorsunuz burada. Hatta bu sayfa değil sadece, böyle bakın görüyorsunuz bir sürü böyle yeni sayfalar arkadaşlar. Roblox Türkiye'ye dönüyor başlığı altında haberler paylaştı. Roblox Türkiye ofisi erişim engelinin kaldırılması için çalışmalar yürütecek. Zaten burada da kısaca bahsetmiş, bu ofisi açılma sebeplerinden en büyüğünden biri Roblox'un Türkiye'de yeniden açılması için. Bu o kadar büyük bir haber ki hatta böyle yabancı sayfalar da paylaştı. Bakın böyle yazmışlar. Şöyle çevirelim, Roblox Türkiye'de bir şirket kurdu yazıyor. Yani o kadar önemli bir haber bu. Bak hatta TikTok'ta da bir video var. Yeni yıla saatler kala Roblox sürprizi yaptı diye. Bu haber otuz bir Aralık'ta geldi arkadaşlar. Bugün de bir Ocak. Yani yeni yıla böyle güzel haberle girmek süper bir şey. Yorumlara da haber doğru falan yazmışlar. Şimdi bakın böyle bir site var. Roblox hakkında haber yapmış ve aşağı kaydırdığınızda burada kurulan şirketi temsil edecek kişilerin adları ve soyadı var. Mesela bak Mark diye biri var burada ve bu adam, yani Roblox'u şu an Türkiye'ye taşıyan adam bu aslında. Bir de Hans Harijadi diye bir adam varmış. Bunlar abi müdür olarak görevlendirilmiş. Yani Türk Roblox şirketinin müdürleri bu iki abimiz olacak. Oğlum hatta yabancı bir haber sayfası bile böyle Roblox Türkiye hakkında bir haber yapmış. Roblox platforma erişimi yeniden sağlanması halinde Türkiye'de ofis açmayı planlıyor demiş. Görüyorsunuz abi. Ve bugün de az da ofisi şirketin adımları resmi olarak atıldı. Şimdi arkadaşlar elimizde böyle bir belge var. Bu Roblox'un Türkiye teknolojik destek hattıyla alakalı. Şimdi size hiç kimsenin bahsetmediği detayları anlatacağım. Öncelikle bu karar aslında on üç beş iki bin yirmi beş, yani arkadaşlar yedi ay önce alındı. Mayıs ayında Roblox Türkiye'de şirket açmanın temellerini atmış. Ve ben bunun hakkında sizlere Mayıs ayında videolar yapmıştım. Fakat işte yine bana yalan atıyorsun abi, açılmayacak falan filan diyenler vardı ve bugün geldiğimiz noktada görüyorsunuz artık resmi olarak şirketin adresi bile belli oldu. Birazdan ona da bakacağız zaten. Yani aslında yedi aydır Roblox'un gizli gizli yürüttüğü bir şeydi bu. Şimdi bakın bu aşağıda da arkadaşlar bir adres var. Görüyor musunuz? Bak adres yazmışlar zaten. Amerika Birleşik Devletleri yazıyor. Peki ya bu ne adresi abi? Bir ara Mustafa Sarıgül Roblox ofisine gitmişti. Burası arkadaşlar Amerika, görüyorsunuz ve Mustafa Sarıgül de burada başkan. Aynı bu tarz bir ofis abi Türkiye'de olacak. Ve bu belgedeki arkadaşlar aşağıda yazan ofisin adresi burayı işaret ediyor. Yani bu tarz bir yer olacak. Roblox'un Türkiye'de açacağı yer aynı bu tarz, büyük bir ihtimalle kapısında Roblox'un logosunun olacağı bir yer olacak abi. Süper olacak ya, yemin ederim benim bunun hayalini kuruyordum. Beni uzun zamandır tanıyan varsa bilir zaten. Sürekli diyordum ki keşke açılsa da gitsek falan filan ve şimdi biraz da zaten size Bomba bir haber vereceğim. Bunu kimse de görmediniz. Adresi buldum ben. Adrese geçmeden önce buranın niye kurulacağı hakkında da bilgi vereyim. Zaten mantıken düşünürseniz resmi bir ofis Türkiye'deki kullanıcılara daha iyi yerel destek sunmak için. Yani örneğin arkadaşlar siz Roblox'ta çok büyük bir sıkıntı yaşadınız. Hesabınız gereksiz yere banlandı ve bir daha açılmıyor. Siz Roblox desteğine ulaştınız ama açamadınız. Büyük bir ihtimalle bu tarz hani böyle veya daha sıkıntılı işler olabilir. Artık Roblox'un yerel merkezinden yardım isteyebileceğiz. Örneğin size biri Roblox'tan küfür ettiğinde artık karşıdaki kişiye dava açmak isterseniz bilgileri daha kolay alabileceksiniz. O yüzden kesinlikle Roblox'a küfür kullanmayın. Karşıdaki kişiyi tehdit etmeyin. Çünkü artık Roblox Türkiye'nin bir şirketi olduğu için çok kolay şekilde herkesin bilgileri arkadaşlar Roblox sunucularında olacak. Tabi bunlar kimseyle paylaşılmayacak yani. Ama ben dayanamıyorum, artık size adresi veriyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir haber sitesi var, tamam mı? Roblox hakkında haber yazmışlar. Ben de rastgele size bilgi araştırırken tıkladım ve ve abi böyle bir site buldum arkadaşlar. Şimdi bakın burada arkadaşlar Roblox Türkiye Teknolojik Destek yazıyor. Ve bu ilk baktığımız belgede de Roblox Türkiye Teknolojik Destek yazısını, yani az önceki aynı yazıyı görüyoruz abi. Ve bu yazının devamında altta adres var ve arkadaşlar burada şu an elimde benim bir adres var. Hatta bakın Beşiktaş İstanbul yazıyor. Burası Beşiktaş'ta İstanbul'da, fakat bunu size sansürlü gösteriyorum. Normalde herkese açık bir site ama ben yine de önlem alıyorum. Ama bu siteyi Roblox şirketi yazdım Google'a ve o şekilde buldum. Yani gizli bir site değil arkadaşlar. Ben ne olur ne olmaz adresi sansürlüyorum ama ben bu adresi abi Google'da arattığımda tam olarak böyle bir yere geliyorum arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi önümde böyle kocaman bir bina var. Bakın hatta burası da B J K tesisleri yazıyor. Yani Beşiktaş olduğunu anlayabilirsiniz buradan. Ve şöyle bir iddia koyuyorum. Eğer bu videoya bin like gelirse yarın telefonumu, kameramı alacağım ve Beşiktaş İstanbul'daki Roblox şirketine gideceğim. Bunları videoya çekeceğim ve bakalım acaba ofis nasıl? Yapılmaya başlanmış mı? Ofiste birileri var mı? Ve en önemlisi acaba ofise girebilecek miyim? Bunu hep birlikte videoda göreceğiz arkadaşlar. bin like atarsanız eğer gideceğim, videoyu çekeceğim ve en kısa sürede arkadaşlar videoyu kanalımda paylaşacağım. Çünkü bakın şu an abi elimizde böyle bir adres var ve burası, yani yalan söylemeyeceğim abi, bence ofis olmaya çok uygun bir yer. Hatta bak bu adresi ChatGPT'ye yazdım. Burada abi ofis binası plaza yazıyor. Yani arkadaşlar bu az önce gördüğümüz bina büyük bir ihtimalle böyle daireler var ve dairelerin içinde de ofisler var. Örneğin bir yerde Roblox ofisi var. Başka bir yerde farklı bir şeyin ofisi var. Tekrar söylüyorum bakın burası gizli bir yer değil ama arkadaşlar ben yine de önlem almak için, yani başıma bir şey gelmemesi adına adresi maalesef paylaşamayacağım ama dediğim gibi herkese açık zaten, paylaşılmış yani bu. Aynı şirketin arkadaşlar Amerika versiyonu yani ve şu an benim gideceğim yer belki de böyle bir yer. Bilmiyorum abi, direkt gideceğim arkadaşlar. Baksanız abi şurada da Roblox logosu var ya gerçek. Bu arada ben zamanında Roblox'un Türkiye'de hamburgercisine gitmiştim. Bakın onu da göstereyim size. Bakın abi ben zamanında gitmiştim, aynı böyle bir yer bak. Görüyor musun? Şurada Roblox yazısı var. Ya bu arada buraya ben gittim. İzlemek istersen şu an bak kafamın üstünde i butonu var. Oraya tıklayıp bakabilirsiniz. Böyle bir yer var abi Türkiye'de. Ben gitmiştim dediğim gibi. Ve işte bu sefer bunun arkadaşlar resmi Roblox Türkiye merkezi açılacağı söyleniyor. Bakalım arkadaşlar, ben dediğim gibi kesinlikle gideceğim bu videoya bin like geldiği takdirde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ve buraya kadar izlediyseniz yorumlara şu an mikrofon yazıp benden beş yüz Robux alma şansını yakalayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.